Yanlış anlamayın. Arkadaşlar, Kürtler çok sağlam bir millettir. Onlar da Türk. Türk boyundandır. Yanlış anlamayın. Allah nasip edecek, göreceksiniz. Haydar hocanızı seçin. Ben Türkiye'nin geleceğini Ahmet Türk'le beraber belirleyeyim. Hiç merak etmeyin. Vallahi yaparım billahi. Bu gözyaşıyla, kanla, bombayla, tüfekle, tabancayla, mermiyle olmaz. İnsanlıkla olur, ilimle olur, kardeşlikle olur, dostlukla olur, arkadaşlıkla olur. Var mısınız? Var mısınız? Sevgili kardeşlerim, Türkiye bugün buna ihtiyacı var. Savaşa, kana, gözyaşına değil, dostluğa, kardeşliğe, birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. Peki benim Apo'm ne diyor? Lazlar, Çerkezler, Boşnaklar, efendim dindarlar, tarikatçılar hepsi bizim aldığımız hakları almak için ayağa kalksın diyor. Bu. Sayın Başbakan da diyor birlik çağrısı yapıyoruz. <laughs> Bu adamlar o kadar şaşırdı ki birliğin adını da unuttular. Ula buna fitne denir ya. Buna bölünmek denir. Ama ne yapsın adam? Çıkacak kapısı kalmadı. Çıkacak kapısı kalmadı. Gelsin. Nasıl biz Rus kardeşlerimize elimizi, gönlümüzü, kucağımızı açtık, ona da açalım. Bu ülke bizim, bu vatan bizim.